Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Q N B Finansbank mobil uygulamasında kolay adres tanımlama nasıl yapılır, ne işe yarar bunlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ana menüye giriş yapıyorum. Hesaplar menüsü, kolay adres tanımlama diyorum. Öncelikle kolay adres nedir? Bundan bahsedelim. Kolay adres cep telefonu, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası veya e-posta adresi üzerinden karşı tarafa veya size para gönderim veya para çekim işlemlerini yapabileceğiniz bir sistem arkadaşlar. Sadece cep telefonu numarası üzerinden size para gönderilmesini veya para gönderebileceğiniz bir sisteme giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Yeni kolay adres tanımla diyorum. Buradan hesap seçimini gerçekleştiriyoruz. Ardından bu hesaba tanımlamak istediğimiz bilgileri girmemiz gerekiyor. Burada cep telefonunu tanımlıyorum arkadaşlar. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi kolay adresim tanımlandı. Bundan sonra bu adres üzerindeki I B A N numarasını eğer para gönderilmek istenirse sadece cep telefonu bilgilerimi girerek bana para gönderilebilecek arkadaşlar. Siz de karşı taraf size örneğin T C kimlik numarasını verirse aynı şekilde T C kimlik numarası üzerinden para gönderebilirsiniz. Burada yine aynı şekilde T C kimlik numarasını da kolay adresimize tanımlayabiliriz. Bu sayede hızlıca tek tek I B A N bilgilerini doldurmamıza gerek kalmadan sadece bir bilgiyle cep telefonu numarası veya T C kimlik numaramız ile para gönderimini veya alımını sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, burada kolay adreslerimde düzenle seçeneğinden girdiğim, daha önceden tanımladığım cep telefonu numarasını veya T C kimlik numarasını kaldırabilirim. Veya paylaş seçeneğinden istediğim kişilere uygulamalar üzerinden I B A N bilgilerimi içeren cep telefonu numaramı veya T C kimlik numaramı üzerinden paylaşım yapabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.